Çok teşekkür ediyorum efendim. Sağ olun, var olun, elleriniz dert görmesin. Gördüğünüz gibi dilimin ucunda da kazandırmaya devam ediyoruz. Bilgisine güvenenler geliyorlar buraya, yarışıyorlar ve para ödülünü alıp gidiyorlar. Biz 50.000 YTL'yi de vermek istiyoruz. Şimdi yine bir aday var 50.000 YTL yarışmak için. Değerli alkışlarınızla Nilüfer Özgüler hanımefendiyi buraya çağırıyorum. Buyurun efendim. Merhabalar, nasılsınız?
İyiyim. Siz nasılsınız? Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz. Şöyle dönerseniz güzel yüzünüzü herkes görecek.
Tabii efendim. Aman iltifat ediyorsunuz.
Estağfurullah, ben her zamanki halim bu. Yarışmamızı evinizde seyrettiniz. Bu tam bana göre bir yarışma mı dediniz? Neden katıldınız? Ne duygular içinde? Bize biraz bahseder misiniz? Hem siz de tanımış oluruz.
<laughs> Tabii. Evde izliyordum. Özellikle bir arkadaşım var Ömer. 25.000 YTL kazandı.
Evet.
Hatırlarsınız.
Ömer'in arkadaşları devamlı geliyorlar buraya. <laughs> Çok iyi.
Evet, konservatuardan yine arkadaşım. Birlikte çalışıyorduk. Ya dedim ben niye kazanamayayım?
Harika. Bence de kazanabilirsiniz.
Evet.
Peki,
İnşallah önce Allah'a güveniyorum, sonra kendime güveniyorum.
harikulade, inşallah gönlünüze göre olur.
Amin.
Peki repertuarınız sağlam mıdır? Yani evde seyrettiğiniz gibi olmuyor pek burada tabii. Biraz heyecan da devreye giriyor.
Ya kendime göre fena değil diyebilirim tabii ama her kategoride çok çok sağlam demek yanlış olur.
Yanlış olur diyorsunuz.
İddialı değilim ancak kendime güveniyorum diyeyim.
Harikasınız. Heyecan var mı?
Evet. Çok fazla değil.
Çok güzel. Bu çok işimize yarayacak o zaman.
Evet. Tamam.
İsterseniz yavaş yavaş başlayalım. Tempomuzu yükseltelim. Kurallarımı biliyor musunuz? Kurallarımı hatırlatmamı ister misiniz?
Biliyorum.
O zaman hemen girelim yarışmaya.
Sıkı bir takipçinizim yani.
Harikasınız. Teşekkür ediyoruz.
<laughs> Evet.
O zaman hemen başlayalım ve gerektiği yerde ben müdahale ederim. Bu gece vokal arkadaşlarınız var. Sizle beraber destek için gelenler. Tanıştırabilirler mi kendilerini ya da siz de tanıtabilirsiniz. Buyurun efendim, hoş geldiniz.
Kendileri tanıtsınlar isterlerse.
Gurbet Tekin ben, öğrenciyim. Başarılar diliyorum arkadaşıma.
Teşekkür ediyoruz. Siz? Buyurun konuşun.
Kardeşiyim.
Harika, kardeş de burada.
Öğrenciyim.
Çok güzel. Peki sizin repertuar sağlam mıdır? Gerekirse biz destekliyoruz diyor musunuz?
Tabii ki her zaman.
Çok güzel. Size de yaşasın.
Sonuna kadar. <laughs>
Size de iyi eğlenceler diliyoruz. Ve dilimin ucundayı başlatmak istiyorum artık. Kuralları iyi biliyorsanız biliyorsunuz ki 500 YTL'lik bir kategori seçip hemen başlıyoruz. Buyurunuz, seçiniz.
Biraz riskli olmakla birlikte Türk sanat müziği diyeyim.
Peki bakalım riskli miymiş? Türk sanat müziği dediler.
Çünkü tek bir harfin bile önemi var ya, o açıdan dedim.
Evet, aynen öyle.
Evet.
Gördüğünüz gibi bilinçli bir yarışmacımız var. İnşallah bildiği şarkılar çıkacak ve çok başarılı olacak. Elbet bir gün buluşacağız. Mustafa Sağyaşar'ın seslendirdiği, Yemenimde Hari Var, Seçil Heper'in seslendirdiği, hangisini tercih edersiniz?
Elbet bir gün buluşacağız.
Çok güzel.
Büyük alkışlarınızla Dilimin Ucunda başlıyor.
Elbet bir gün buluşacağız. Bu böyle yarım kalmayacak. İkimizin de saçları ak, öyle durup bakışacağız. İkimizin de saçları ak, öyle durup bakışacağız. Ah, belki bir deniz kenarında el ele maziyi konuşacağız. Benim içimde yanan ateş var. Sevgilim, ne zaman buluşacağız? Benim içimde yanan ateş var. Sevgilim, ne Zaman buluşacağız.
Bravo! Tebrik ediyoruz. Çok içli içli söylediniz. Güçlü bir sesiniz var. Tebrik ederiz.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Harikaydı. Şimdi tablomuzu görüyoruz. Dev ekranımızda söylediğiniz sözler yazıyor. Bakalım bir kontrol edelim. Hızlı bir şekilde doğruluğundan emin misiniz? Kuralları biliyorum dediniz. Ne yapmanız gerektiğini de biliyorsunuzdur. Jokerlerimiz halihazırda her zaman hepsini kullanabilirsiniz. Ve 500 YTL'lik başlangıç sorumuzdayız. Ne diyorsunuz?
Aslında emin olmakla birlikte yani buluşacağız ya da kavuşacağız konusunda biraz kararsız kaldım.
Evet, dikkatli bir yarışmacı.
Gerçekten evdeki gibi olmuyor dediğiniz gibi.
Gerçekten. Bazen öyle hüsrana uğrayabiliyoruz.
<clears throat> İki kelime bizden jokerimi kullanayım.
Zevkle tabii tabii. İki kelime bizden jokerini kullanmak istediği emin olmadığı için doğru da bir hareket. Çünkü yanlışsa merhaba güle güle <laughs> demek zorunda kalacağız.
Başından veda etmeyeyim değil mi daha?
Evet, evet.
O riski göze almayalım.
Peki hangi kelimeleri soralım acaba?
Ne zaman buluşacağız? Yani zaman, evet, zaman ve buluşacağız olsun.
Zaman ve buluşacağız mı yoksa zaman ve buluşacağız kelimelerinin doğru olup olmadığını sordular. İki kelime bizden jokerini kullanıp zaman doğruymuş. Buluşacağız'a bakıyoruz. O da doğruymuş.
Buymuş. <laughs> O zaman kilitliyorum.
Gönlünüz rahat etti. O da iyidir.
Evet, etti, evet.
Kilitliyorum dediler. Sağlam bir şekilde yarışmaya başlamış oluyorsunuz. Soruyorum hemen. Fazla gerilmeden. Doğru mu değil mi bakıyoruz? Acaba nedir? Bravo!
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Oh!
Güzel, sağlam adımlarla gitmekte fayda var.
Oh, sağlam adımlarla harikasınız. Tebrik ediyoruz. Başladık Bismillah yarışmamıza. Şimdi 750 YTL'lik soru var önümüzde. Hangi kategoriyi tercih edersiniz acaba?
Evet, bana bayağı bir zor kategoriler denk gelmiş gibi <laughs> görünüyor.
Aslında aşağı yukarı aynı. Bugün İlhan İrem var, üstadımız.
Aynı mı? <laughs> Evet.
Tango var.
Hı hı. İşte tangoyla ikisi zaten.
Çok da farklı değil.
Bir de 70'li yıllar.
Aslında tangolarımızı da çok iyi biliriz. Yani hep beynimizde yer etmişlerdir. İnşallah oraya kadar gelin de hepsini kullanıp hepsini...
Kısmet diyelim artık tabii.
Evet.
Yani
Peki grup, pop, İlhan İrem, halk müziği, 70'li yıllar, arabesk fantezi, çıkış şarkıları ve tango.
o halde
Hangisini tercih edersiniz?
pop olsun.
Pop dediniz. Tam 750 YTL'lik bir soru bu. Bakalım bildiğiniz şarkılar mı gelecek? İnşallah bildiklerinizden olur.
İnşallah.
Hercai sevgili Çelik'in söyledi. Aşk kokusu sevgili Kenan Doğulu'nun söyledi.
Hercai Çelik.
Çok güzel. Büyük alkışlarla lütfen.
Yine gözüm yollarda, neredesin? Gündüzüm gece oldu, kederdeyim. Ah, bilemezsin kaç gece gelir diye bekledim. Gelmeyince derdime yenileri ekledim. Yine gözüm yollarda, neredesin? Gündüzüm gece oldu, kederdeyim. Ah, bilemezsin kaç gece gelir diye bekledim. Gelmeyince derdime yenileri ekledim. Gel yarim ol, sevdalım ol, sultanım ol, fermanım ol, dertlerimin fermanı ol her cai.
Bravo! Bravo! Tam 4 kelime sorduk. Söylediklerini yazacağız. Ekranımıza emin misiniz değil misiniz bir bakacaksınız. Bir kontrol edeceksiniz efendim. Tam 750 YTL'lik bir soru bu. Herkesten büyük bir sessizlik rica ediyorum. Yapmak istiyorum.
Dertlerimin dermanı yapalım onu.
Tamam, fermanı, dermanı olarak ağzınızdan öyle çıktı.
Evet.
O yüzden biz öyle yazdık ve değiştirmek istediğinizi söylediniz.
Biliyorum. Dertlerimin dermanı ol.
Çok güzel, şu an değişti hemen.
Kilitliyorum.
Kilitliyoruz dedi, çok güzel. Harika. Duydunuz ki sesini. Acaba başka yanlış kelimeler var mıydı?
Vallahi geçti.
Artık geçti.
Artık geçti diyorum.
Hep beraberce göreceğiz.
Şimdi jokerleri daha baştan çok da kullanmak istemedim.
Doğru söylüyorsunuz. Ama eminseniz vardır bir bildiğiniz. Hemen soru vereyim ben.
Hayırlısı diyelim. Her şey Allah nasıl nasip ettiyse öyle olur zaten.
Aynen, aynen öyle. O zaman soruyorum, doğru mu değil mi? Ay ay ay, yaşasın, çok sevindik. Çok sevindik.
Harika.
Bir tereddütünüz vardı herhalde.
Yani tabii biraz.
Ben biraz böyle şakalar yapıyorum size.
Yani şimdi hakikaten evdeyken diyorum ki eminim eminim söyle söyle diyorum yarışmacıya. Ama buraya gelince hakikaten bir kaybedecek bir şeyleriniz var. Hemen bir de yarışmadan çabuk ayrılmak istemedim.
Aynen, atmosferin verdiği de bir heyecan var tabii.
Evet. <laughs> Yapışıp kalıyoruz buraya. Mikrofon hastalığı var sanatçılarda biliyorsunuz genelde.
Doğru söylüyorsunuz. Ama soruyu bildiniz.